Katil İsrail, Filistin'den defol. Feda olsun Aksa'ya.
Eski camide akşam namazını kılan vatandaşlar İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını kınamak ve hayatını kaybeden Filistinliler için dua etmek amacıyla Selimiye Meydanı'nda toplandı. Ellerinde Türk bayrağı ve Filistin bayrağı taşıyan grup İsrail ve A B D aleyhine sloganlar attı.
Siyonist elçi kovulsun.
Burada açıklamalarda bulunan Türkiye Gençlik Vakfı Edirne İl Temsilcisi Recep Peçe, İsrail'in insan hakları ve uluslararası hukuka aykırı davrandığını söyledi.
Ehli Baptist Hastanesi'ne yaptığı gaddarca saldırıda beş yüzün üzerinde çocuk, kadın ve yaşlı yaşamını yitirdi. yüz yılı aşkın bir süredir Siyonizmin temsilcisi İsrail tarafından esir alınan kutsal mabedimiz Kudüs'te ve Gazze'de insan hakları gözetilmeksizin çocuk, kadın ve yaşlı ayrı yapılmadan en hafif tabirle katlediliyor. Yakın bir geçmişe kadar üç semavi dinin halkları tarafından barış ve sükunetin hüküm sürdüğü topraklarda artık kan ve gözyaşı ayırt edilmeyecek düzeydedir. Terör devleti İsrail'in uluslararası hukuku tanımadan adeta insanlığın sabır sınırlarını zorlamaktadır. Yazılı tarihteki vahşetleri bile utandıran saldırıda bulunmaktan çekinmiyor, barışı, huzuru ve istikrarı temin edebilmek için var gücüyle çalışan biz Müslümanlara yapılan bu saldırıların hiçbir izahı ve açıklaması bulunmamaktadır. Uluslararası toplumun görmek, duymak ve bilmek istemediği vahşetlere her geçen gün yenisini ekleyen Siyonist İsrail vicdansızlığını pekiştirmektedir. Huzurlu uykuya dalması gereken çocuklar bomba seslerine uyandı. Kimisi ise uyanamadı bile. Ayrıca uluslararası toplum artık görmezden gelmenin ötesine de geçerek sosyal medya platformları aracılığıyla sansür uygulamaya başladı. İşledikleri vahşeti kendileri hariç kimse görsün istemiyorlar. Bombaların ardı ardına patladığı, silah seslerinin son bulmadığı, çocuk ve kadınların feryatlarının dinmediği topraklarda huzur içerisinde yaşayabileceğini sanmakta olan terör devleti İsrail kirli planlarına erişemeden yok olup gidecektir. Dili, dini, ırkı fark etmeksizin hangi insan bu vahşeti görmezden gelebilir? Ancak bu katliamlar bizleri korkutamayacak, bir ölüp bin dirileceğiz. Çocuklar, kadınlar katledilerek İsrail terör devleti neyi hedeflemektedir?
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Biz Müslüman alemi ümmet olarak bir olup terör devleti İsrail'in karşısında dimdik ayakta durup milyonlarca, milyarlarca Müslümanlar olarak bu katliamı haykırmamız gerekiyor.
Yapılan açıklamanın ardından Filistinliler için dua edildi.
أنت السميع العليم.
Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme.